Ben Ecenaz'ı seçiyorum. Hadi başla.
Tamam hadi 3, 2, 1 başla.
Hızlı ol, hızlı.
Aferin aşkım.
Koy koy ortaya.
1.
Aa!
Hızlı.
Hadi aşkım.
Bir daha olacak, o da yapamadı.
Heh, ortaya koy, ortaya koy.
Dur dur. Ya tam böyle giydi.
Ha içi içi.
Dik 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 dik.
Aa, dur dur.
Bu ne?
Oo! Oo!
Cezaları Mervan seçti, bize ağlıyor.
Çıkamadım, duvara çıkmaya çalışıyorum. Oradan yükselecek, şimdi kaybolacak. Şu üste çıkacak.
Yazık, hayır yapmayalım.
Enes gibi çiğneyip çiğneyip yutacak mıyım? Açacaksın ağzını, ben de.
Evet.
Ne yapıyorsan artık?
Yutacaksın.
Önü yutmadı.
O korktu çünkü.
Affet.
Sen de yutmasan olur.
Boğazına kaçmasın, nefes alma.
Ben sana dur dedim.
Yeter.
Nefes alma.
Sen
Çorabımı giyiyorum.
Ona iyilik yaptım.
çok çok vicdanlı davrandı.
Olsun, ağlayacak.
İyi misin?
Kabir azabından da yarim acılar.
Yeter acılar.
Let's go.
Yeter artık ya. Aşkım senin yüzünden kaybettik, otur.
Ağzım yanıyor dedim de
10 saat yapamadın.
Let's go.
Nereye? Nereye?
Ecenaz hadi.
Ya Enes sus, Enes sus.
Ecenaz hadi. Şuraya şuraya. Ecenaz!
Hadi aşkım.
Ya ne ben ne Ecenaz ya?
Çapraz çapraz çapraz. Çapraz aşkım.
Yapmadın mı?
Sakin sakin.
Ya uyuyorsun.
Ben seçeceğim. Ben çekeceğim. Onu da kaldır. Ben çekeceğim.
Az önce sen...
Çekeceğim.
Az önce sen...